Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli MEKTEB-İ HİKMET izleyicileri hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
İnşallah bugün <clears throat> akaid ile ilgili sizlerin ve bütün Müslümanların merak edip merak etmesi gereken konuları konuşacağız. Hocam öncelikle ilk sorumuz, akaid nedir?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Akaid aslında akt kökünden bağlamak, iki şeyin ucunu birbirine bağlamak, akdetmek veya aslında biraz daha bu düğüm değil de bir alışverişi bağlamak, yani manevi bir bağlantı. Dolayısıyla akt dediğimiz akaid kelimesi onun çoğulu akide, inanç sistemi. Yani Allahu Teala'ya yürekten inanmak, gönülden inanmak, bağlanmak, kabul etmek. Bir insan Allahu Teala'ya nasıl bağlanır, ne için bağlanır? Yani onu bilerek, isteyerek, kendi hür iradesiyle. Çünkü Allahu Teala bizi belki melekler gibi yaratabilirdi.
Evet.
Yani daima ibadet edebilirdik. Bütün yaratılışımız öyle olabilirdi. Hep secdede, hep rükuda, hep kıyamda olabilirdik ama öyle değil. Bizi kendi irademizle ibadete teşvik ediyor ve o şekilde ibadet etmemizi istiyor. Akaid işte bu inanç nasıl olmalı? Allah'a bağlanmak nasıl olmalı? Peygamberlere bağlanmak nasıl olmalı? Meleklere bağlanmak nasıl olmalı? Bunları anlatan bir ilim dalı. Akaid İslam'ın en temel, yani bir insanın Müslüman olması için en temel şart nedir? İşte oradan başlıyor, oradan ileriye doğru gidiyor. Biz ne diyoruz mesela? Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve yevmil ahiri. Yani Allah'a inandım, meleklere inandım, peygamberlere inandım, kitaplara inandım, ahiret gününe inandım. İşte iman esasları dediğimiz hadis-i şerif meşhur. Mel İslamu mel imanu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Cebrail'in sorduğu ve cevabını verdiği meseleler, böyle meşhur hadis-i şerifler var. O kapsamda iman esasları, amentü billahi, Allah'a iman, sonra meleklere iman, sonra kitaplara iman diye devam ediyor.
Evet. Hocam bir de bir insan niye Allah'a inanmalı?
Tabii şimdi Allah Azze ve Celle işte Amentü'deki ilk esas Allah'a iman ilk esas. Çünkü bu dünyaya geldik, yaratıldık. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ İlla liyarifun. Yani Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek. Zaten Kur'an-ı Kerim bize dünyaya geliş amacımızı veriyor. Dünyaya gönderiliş gayemizi veriyor. O ulvi amacı, gayeyi Kur'an-ı Kerim bize söylüyor. Allah Azze ve Celle iman için, yani inanasınız diye, bilesiniz diye, tanıyasınız diye sizi dünyaya gönderdi. Niye inanacağız? Neye göre inanacağız? Aslında insan birazcık kendini ölçse, yani böyle bir baksa, tartsa, şu nizam-ı aleme baksa, o zaman Allah'a inanacak. Yani bu düzeni ayakta tutan, bizi yaratan, bizi yaşatan, gözümüzü, kulağımızı, organlarımızı, değil mi?
Evet.
Yani bize ikram eden, bize ihsan eden, yani kolumuz ufacık bir bebek olarak doğduk diyelim, dünyaya geldik, büyüdük.
Yaşıyoruz. Kolumuz uzuyor. Bir kolumuz bir kolumuzdan farklı uzasaydı ikisi de aynı oluyor, değil mi?
Evet.
Ayaklarımız biri uzun biri kısa olsaydı veya vücudumuzun bir tarafı başka bir tarafı başka olsaydı. Burada bir nizam var, burada bir düzen var. O düzeni kuran Allah'tır Azze ve Celle. Bütün yaşantımızı insanların dışındaki mahlukatın, her şeyin sahibi, hakimi, var edeni Allah'tır. Onun için insan aslında Allah'a bunun için iman etmeli. Çünkü kuvvet ve kudret sadece ona aittir. Bunun için Allahu Teala'ya iman şarttır.
Evet.
Bundan dolayı insanın Allah'a iman etmesi lazım. Bunu tefekkür ederek bulabilir kişi. Yani bu tefekkürle Allah'a imanı kişi bulabilir.
Bulabilir. Evet. Peki hocam imanın esasları nedir?
Yani iman esasları dediğimiz işte amentü. Şimdi Allahu Teala'ya iman, gönülden, yürekten iman. Sonra amentü billahi ve melaiketihi, meleklere iman. Meleklere iman ne demek? Yani Allahu Teala'nın mesela Bedir Harbi'nde peygamber ve sahabesine sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala melekleriyle yardım etti, değil mi? İnsan yalnız kaldığı zaman, mesela kendi başına kaldığı zaman, bir günahla baş başa kaldığı zaman ne yapıyor? Kiramen katibin melekleri var. Yazıcı melekler var. Sağ tarafında yazan melekler var. Sol tarafında günahları yazan melekler var. Yani hatta biz de diyoruz mesela insan yalnız kaldığında bile kendisine, kıyafetine, üstüne başına dikkat etmesi lazım.
Evet.
Niye?
Melekler.
Melekler var. Onların varlığı sana kuvvet veriyor. Onların varlığı senin imanını takviye ediyor. Diyorsun ki ya yazıyorlar yani ben Allahu Teala beni görüyor. Melekler bunu kayıt altına alıyorlar, yazıyorlar. Günahtan beri ediyorsun. Teberri ediyorsun, uzaklaşıyorsun. Ya Allah korusun ben Müslümanım, ben bunu yapmamam gerekir diyorsun. En yalnız olduğun anda bile Allahu Teala meleklerle aslında seni o imana, yani o inanış, o meleklere olan iman seni ulvi bir seviyeye yükseltiyor.
Yükseltiyor.
Meleklerle beraber, değil mi? Meleklerin varlığına iman ettiğin zaman onların seni kayıt altına almaları, izlemeleri sana kuvvet veriyor. Allah'a olan imanı takviye ediyor. Sonra Allah'a imandan sonra meleklere iman, sonra peygamberlere iman geliyor.
Peki.
Şimdi peygamberlere imanda şu var ki insan bilmesi gereken, baktığı zaman görmesi gereken, tanıması gereken Mevla ve dini bin İslam. Nereden bilecek? İşte Allahu Teala peygamberler vasıtasıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi Mekke'de bir yönetim var.
Evet.
Mekke'deki insanlar bir ülke idare ediyor, bir şirket idare ediyor, uluslararası ticaret yapıyor vesaire vesaire. Ama bu adamlar puta tapıyorlar. Hindistan'da ineğe tapıyorlar. Başka alanlarda başka yani mahluk yaratılmış kişilere, sonu olan, fani olan nesnelere, canlılara tapanlar var. Bunlara hakikati kim anlatacak? Bunlara Allahu Teala'nın Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad. Allahu Teala birdir. O doğmamıştır, doğrulmamıştır. Yani kimsenin ne annesi, ne babası, ne evladı, Hiçbir şey değildir. O mutlak varlıktır. Bizim varlığımız neye bağlı? Bir anne babaya bağlı. Biz veya bizim gibi başka kişiler, nesneler dünyada olsak da olmasak da dünyanın dengesinde bir şey değişir mi? Değişmez. Ama Allah Azze ve Celle ona vacibul vücut diyor akaid kitaplarında. Ne demek? Varlığı mutlaktır, kendindendir, ezeli ve ebedidir. Allah-u Teala'nın varlığı bu dünyanın yaratılması için elzemdir.
Özel.
Yani o yarattı bu dünyayı. Ama bizim varlığımız böyle bir durumda değil. Onun için işte bunu bize anlatacak olan kimdir?
Peygamberler.
Peygamberler. Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmu'in. Yani peygamberler vasıtasıyla bu dini mübin İslam bize ulaşıyor. Onun için Muhammedur Resulullah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber. O alemlere rahmet olarak gönderildi ve Muhammed Resulullah yani Allah'ın elçisidir. Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatıyor. Onun için peygamberlere iman var. Diğer peygamberlerin hepsine de biz iman ediyoruz iman esasları içerisinde. Onlar da Allah'ın peygamberleridir. Ama din olarak en son din İslam dinidir. En son kitap Kur'an-ı Kerim'dir. En son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber.
Onlara Hazreti Musa da bizim peygamberimizdir. Amene Resulü de okuyoruz. Bütün peygamberlere iman ediliyor. İman etmekle mükellefiz. Bütün peygamberlere iman ediliyor. Onlar da Allah'ın gönderdiği rasullerdir, peygamberlerdir, elçilerdir. Ama din olarak, inanç sistemi olarak en son Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi oluyoruz. Sonrasında iman esasları içerisinde işte meleklere iman, peygamberlere iman, sonra kitaplar, Kur'an-ı Kerim. Diğer kitaplar, 4 büyük kitap, 104 kitap diye ifade ediyoruz ya genel anlamda. Bu kitapların hepsi Allah tarafından gönderildiği şekliyle haktır, hakikattir. Allah kelamıdır, kelamullah'dır. Ancak tabii ki zaman içerisinde tahrif edilmiş, bazı değişikliklere uğramıştır.
Hı hı.
Bugün Kur'an-ı Kerim muhafaza edilmiş. Niye? Çünkü yine Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki onu biz muhafaza edeceğiz. Allah'ın korumasında, muhafazasında Kur'an-ı Kerim muhafaza edilmiştir ve bugün hak kitap olarak Kur'an-ı Kerim. İşte bunların hepsine inanmak, icmali iman ve tafsili iman. Tabii bu geniş bir konu. Yani icmali ve tafsili dediğimiz genel anlamda Allah'a, peygambere, meleklere, kitaplarına imandan sonra tabii bunların içerisinde de ne var? Ayrıntılar var.
Hayır, tabii.
O da tafsili bir şekilde imanı gerektirir. İcmalen iman eden bir adam bunları bütün tafsilatı bilmese de Allah'a iman etmiş olur. Sonra tafsilatında ne olur? Yani mesela ticaret yapan bir adam faizin haram olduğunu bilmesi lazım ayrıntıda ve bunu kabul etmesi lazım. Yaşadıkça kendi alanıyla alakalı tafsilatları, ayrıntıları öğrenip ve İslam'ın kesin emirleri olan meseleleri kabul etmesi lazım. Eğer tafsilata geçtiğinde bir konuyu reddederse o zaman yine iman dairesinin Allah muhafaza dışına çıkmış olur.
Programımızın sonuna geldik. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Merak ettiğiniz soruları eğer ki yorumlara yazarsanız bir dahaki videoda oradan seçip inşallah cevaplayacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.